Çocuğumun çantasında elektronik sigara buldum. Ne yapmalıyım? Merhabalar, Profesör Doktor Sevcan Karakoç, çocuk ve genç psikiyatristiyim. Bugün ben sizlere aslında birçok ailenin karşılaşabileceği çok gerçek bir durumda neler yapabileceğimizden bahsedeceğim. Çocuğunuzun çantasında elektronik sigara bulmuşsanız öncelikle sakin kalın. Öfke, sorgulama, ceza yerine çocuğunuzu anlamaya odaklanın. Çocuğunuzun size hemen şöyle bir tepkisi olabilir. Bunlar ergen olduğu için tabii ki işte hemen çantamı mı karıştırıyorsun diyebilirler. Çünkü ergenlikte mahremiyet, özerklik ihtiyacı oldukça yüksektir. O sırada siz şöyle diyebilirsiniz: amacım seni incitmek değil, sağlığın için endişelendim. Bunu söyleyebilmek oldukça kıymetli, çatışmaya mümkün olduğunca az girerek elbette. Peki bilim ne diyor? Elektronik sigaralar sanıldığı kadar masum değil. Özellikle nikotin zaten bağımlılık yapar. Ergen beyninin gelişimini olumsuz etkiler. Dikkat, öğrenme, duygu düzenleme bunları bozabilir ve uzun süreli elektronik sigara kullanımı solunum, kalp damar riskleri gibi hastalıkları da arttırıyor. O yüzden çocuğumuzla konuşurken bunu önlemek için sorgulamak yerine merak edin. Mesela bunu hangi yolda elde ettin? Bunu ne zaman kullanmaya başladın? Veya kullandığın zaman nasıl hissediyorsun gibi sorularla çocuğumuzu anlamaya çalışmamız gerekir. Eğer böyle bir durum olursa unutmayalım ki bu bir kriz değil. Aslında tam tersine çocuğumuzla güven ilişkisi güçlendirmek için bir fırsat olabilir ve çocuğumuza yanında olduğumuzu hissettirmek için aslında en güçlü müdahaleleri o sırada gerçekleştiriyoruz. Bu fırsatı peki değerlendiremedik ve çocuğumuzla bu konuyla ilgili ciddi çatışmalar yaşadık. Veya çocuğumuz tüm uyarılara rağmen elektronik sigara veya sigara kullanmaya devam ediyorsa altta yatan psikiyatrik nedenleri değerlendirmek veya bu durumu çözebilmek için mutlaka çocuk ve genç psikiyatrisi uzmanından destek alalım.